Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight'ta kurban bölümüyle sizlerle beraberim. Arkadaşlar vallahi yani daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ama görüyorsunuz ki artık rank 1 olduk. Nasıl oldum bu kadar hızlı yani, çünkü yani kaç gün olmuş daha DBD videosu çekeli. O zamanlar rank yani daha küldüm ve nasıl rank 1 oldum diyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken kanalın hakkında kısmının Discord sunucusuna gelerek bizimle oynayabilirsiniz. Çünkü cidden orada bir sürü insan var cidden, yani 23 kişi 24 kişi falan olduk yaklaşık. Oraya gelerek orada güzel bir şekilde oyunlar oynayabilirsiniz. SF, kan puanı. Çünkü yani neredeyse 7/24 herkes geliyor oraya. Cidden yani sizi de bekliyorum. Arkadaşlar böyle bir ben de rank 1 olduğum için, yani ranktan düşemediğim için artık yanımdaki insanları kurtarmak için bir perkler seçtim. Şimdi hemen bakalım. İlk perkümüz halk için var arkadaşlar. Halk için biz tamamen iyileşmiş durumdayken kit olmadan bir kişiyi bir sağlık aşaması arttırabiliyoruz. Mesela yere düşmüşse yaralı bir şekilde yapabiliyoruz. Yani etkin yetenek tuşuna basarak sadece. Yaralıysa da tamamen iyileşmiş bir şekilde yapabiliyoruz. Çok güzel. Bunu şey için aldım. Hani rank artık şey olduğu için. Bir olduğum için. Zarina Caster'in kendi avantajı. Yenilenme var. Arkadaşlar yenilenme bir kurbana kancından kurtardığımız etkinleşiyor. Ve bizi kancından kurtardıklarında 24 saniye boyunca sakat durum etkisine giriyoruz. Ve o sakat durum etkisinde de bittikten sonra iyileşiyoruz tamamen. Cidden çok güzel bir özellik. Kancından kurtaracağımız için bize de etkili yani. Kemplemezse. Klasik kum torbası var. Yani kum torbası almayacağım dedim. Ama yani bunu almak istemedim ya cidden. O bir seviye, onu üçüncü seviye yaparsam onu alacağım ama şu anda kum torbasıyla devam edeceğiz. Bir de kayıtlara geçmesim var. Zarina'nın yine kendi özelliği. Kancıdan yani indirildiğimizde, aldıklarında ya da kaçtığımızda 60 saniye dayanıklılık kazanıyoruz. Bakın normalde 6 saniye ama burada 60 saniye. Çok güzel. Haremiz katile görünmüyor. %100 bir şekilde yaralanma falan sızlama çıkarmıyoruz. Ve dayanıklılık durum etkisi kazanıyoruz 60 saniye boyunca. Çok iyi bir özellik. Yani beklerse falan 60 saniye şey yapacağız. Çok uzattık. Bence hemen bir rank 1'den rank 1 olarak oyuna geçelim. Siz Discord'unuza gelmeyi unutmayın. Hadi bakalım geçelim. Evet, Ayazer çiftliğindeyiz. Zaten adını görmedim ama görünüşünden Ayazer çiftliği olarak görünüyor. Arkadaşlar rank 1'de çok zor maçlar var. Yani ben de o kadar iyi oynamıyorum. Cidden SFL yani konuşarak daha iyi oynuyorum aslında. Konuşmadan mesela bilgi almadan daha kötü oynuyorum. Artık hiç düşmediğim için direkt SFL'e girdim yani. Ay SFL'e girdim diyorum ya. SF'si girdim. Oy.
Arkadaşlar bu arada saat gecenin 2'sine doğru geliyor. Benim yarın işte yani sizin izlediğiniz videoyu çekmem gerekiyor. O yüzden bir like atarsanız cidden çok sevinirim. Abone de olun cidden, yani yeni izleyiciler varsa cidden 158 aboneyiz. Yani cidden okul açılana kadar şöyle güzel bir aboneye ulaşalım. Okul açıldıktan sonra yani muhtemelen okul açıldıktan sonra tuzakçıymış da. Muhtemelen yani her hafta sonu stok yaparım. Her gün ya, yani her gün bir tane video atarım arkadaşlar okul zamanı, çünkü bilmiyorum 2 günde bir de video gelebilir. Video attığıma dua edin cidden, yani ben okul zamanı video atma bahanesi 9 ay beklemiştim ya cidden. Şu jem bitsin, hemen amacımız olan kurtarma amacımızı gidiyoruz, hadi bakalım. Birisini kancadan alırsak zaten yenilenme olacak. Kancadan indirdiğimizde biz zaten direkt iyileşeceğiz. Dikkat edelim yerlere. Aldım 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 seni, aldım aldım aldım. Vur bana, okey, vur bana. Ona gidiyor bak, ona gidiyor. Bana mı geliyor? Bana geliyor. Yok, oraya gidiyor. Gel ben seni iyileştireyim ben. Gel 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 gel. Hemen beni iyileştirsin, ben hemen gideceğim adama. Koş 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 koş. Lan ben alsaydım ya, yenileme var. Halk için şimdi kullanmayacağım. Boşuna kendimizi yaralamayalım. Hemen iyileştirelim bunu. Abi şaka mı? Buraya tuzak mı kurulur ya? Of. Neyse yenileme var. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yenilenmeyle bizi kurtarırlarsa. Cidden yani. Ah be, neyse sıkıntı yok. Zaten rank 1 arkadaşlar. Sinirlenmemize gerek yok. Tuzağı görmedim ya. Abi Ayazel çiftliğin tuzak çok kötü ya cidden. Al beni al beni al beni al beni. Kaç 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 kaç. Tamam, şu an 20 saniye miydi süremiz? İşte 20 saniye mi neyse artık o sürede iyileşiyoruz. Ve kayıtlara geçmesini etkinleşti, evet. Hem bizi öldüremiyor. Hatta hasar mı alsam şunu kurtarmak için? Benim amacım takım arkadaşlarımı kurtarmak arkadaşlar. O yüzden ben gerekirse ölürüm lan. Senin için yerlere bakacağım bu arada ya. Çok tuzak var yerlerde. Hemen gel bakalım sen. Hala kayıtlara geçmiştir aktif. Ya aktif değil, doğru şey. Aldık ya adamı. Bak sen tuzak koyduğu yere bak. Gel bakalım. Buradan ben uzaklaşıyorum ya. Oraya çok tuzak koymuş. Düşerse direkt halk için. Yapma be. Ah be, oradaki paleti harcamışlar ya. Ya bu ne abi, ne yapıyorsunuz ya? Paleti harcamışlar ama alacağım onu ben. Unutur muyum oğlum ben takım arkadaşlarımı unutmam. Hemen gel abi, hemen ben alayım bunu da yenileme çalışsın. Gel gel gel, hemen hemen yenileme çalışsın. Üstüne bir seni kurtaralım. Yenileme çalışmadı mı? Anlamadım. Hemen seni iyileştirelim. Ya halk için basmak istiyorum abi, en azından kullanmak istiyorum ya. Neyse belki önemli bir yerde kullanırız. Mesela düşen birisini mesela direkt kaldırırız mesela. Çok güzel olur ha.
Ya düşen birisini kaldırıp hemen mesela şey yapabiliriz arkadaşlar. Önüne geçebiliriz. Hemen gel abi. Biz zaten <laughs> hastaneyiz ama. Herkes geliyor iyileştirmek için. Şey yapmamız gerekiyor. Bu adamdan kaçmamız gerekiyor. Ben hemen gideyim. Şurada bir tane gördüm bu arada düşecek. Bana empati lazım. O yüzden Claudette'yi, Claudette mu neydi nasıl okunuyorsa onu benim iyileştirmem, yani şey prestij yapmam gerekiyor. Düştü. Aldı be. Abi niye alıyorsun ki? Tuzağa bastı. Yenileme aktiflendi. Bir dakika. O hemen oraya gidecek. Evet oraya gidecek o. Şşş. Hemen alıyorum seni. Gel bakalım. Tamam bunu iyileştirdik abi. Hemen takıma güzel katkılarımız da olsun diye birazcık daha gidelim. Ben takımı iyileştirmek için buradayım. Onlar can yapsın. Ya buraya bu tuzak koymayı aklı nereden çıktı ya? Gel lan. Hadi ama ya. Bu nasıl bir şans? Şükür be. Hemen kendimi iyileştirmem gerekiyor. Bu arada ben onu bir kapatayım ya. Açıldı mı tekrar? Açılmamış. Oha lan. Bu videodayken yeni şey abone geldi. Çok teşekkür ederim o yeni aboneye. Hatta adını okuyacağım. Brawl Stars avcısı abone olmuş. Çok teşekkür ederim cidden. Bu video çekerken de vallahi abone olun. Arkadaşlar vallahi siz de benim video çekerken yakalarsanız, abone falan olursanız direkt adınızı okurum vallahi. Yorum ya ne yazdığınızı direkt adınızı okurum yani direkt. Bir adam bulduk, hemen yardım edelim. Hemen beni iyileştirin abi. Dur bekle. Tamam o jeni bitirsin, beni iyileştirsen hemen. Neyse hemen siz de gelin. Ya yapma be. Hemen iyileştirin abi beni. Hayır. Amacım benim arkadaşlarımı kurtarmaktı. Biri öldü. Onu çok yaralı gezdim ya maç boyunca. Bak benim hani şey var ya. Mesela benim blok yapmam gerekiyor abi katile. Ki arkadaşlarım ölmesin mesela. Zaten kayıtlara geçmesin var. Hem kurtuluruz. Kancıdan kurtuluruz. Bir de yenilenme var zaten. Ama mesela benim o mesela vurdu mesela ona. Ya düştü anda mesela benim onu kaldırıp <laughs> adam bir daha düştü ya lan. Hop. Hop. Aynen kanka, o uzun şeyde zaten yaparsın aynen.
Oha, kum torbasını bastım. Yemin ederim kum torbasını bastım. Bende yenileme yok. Bende yenileme var zaten ya. Aa, basamadım lan. Bende yenileme var, bıraktı beni. Aa, onda mı alacak? Yok. Beni alsın hemen. <laughs> Ya. Yapma abi, nasıl ya? Nasıl tuzağa basarsın ya? Sattınız şu an ya. Ben kaçıyorum ya. Hadi be, hadi be dayı. Unbreakable'ın yok mu be senin? Sen Umbreci amcasın ya. Yok mu lan Umbren? Ya abi Umbreci amcanın Umbresi yok. Bu ne ya? Of, ben kaçar o zaman ya. Ya vallahi arkadaşlar amacım takımı kurtarmaktı ama yani şu adam kalksaydı kurtarmıştık var, kurtarmıştı bizi ya. Görme beni, görme beni, görme beni. Görmedi. Bir amca da kaçıyor şu an. Aa, onu gördü. <laughs> Bir amca. O öldü. Belki burada çıkar diye buraya süründüm de yok abi, çıkmaz ya. Yapacak bir şeyimiz yok. Takım amacım kurtarmaktı. Orada bu arada taktiğim şuydu. Bill'i kurtarıp hemen önüne blok alacaktım. Yani Bill ölmeyecekti. Ben ölecektim orada. Yapamadım orada. Sıkıştım çünkü. Çünkü hemen aldığı için şerefsiz yani. Kaçacağım lan ben. Hadi be dayı, salsana, nasıl kurtarayım seni? Salıyor herhalde. Oha, nasıl buldun ya? Ne yapıyor lan bu? He, tuzağa bastıracak. <laughs> Brr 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 brr. I'm a freaking miss you. Aha, oha, kum torbasını bekledi bu arada. Yapacak bir şey. Ama al aslan artık, yeter ya. Takım, ben zaten takımım gitmiş. Ben ne yapayım lan burada? Yapacak bir şeyimiz yok. Videoyu artık bitiriyorum. Yani ben düşmüyordum ama takım düşmesin diye uğraştım. Onlar David düşmüştür herhalde. Kate de düşmüştür. Yapacak bir şey yok artık. Buraya kadardı. Arkadaşlar istediğiniz kişiler varsa onları da şey yapabilirsiniz. İsteyebilirsiniz. Bakayım. 159 abone. Hayırlı uğurlu olsun. Bakayım. Adam özelliklerine bakalım, sonra videoyu bitirelim.
Arkadaşlar challenge fikirlerini istiyorum sizden. Cidden çok güzel bir challenge yapabilirim. Bu ne lan? Çözülmeli hayvanı güç varmış. Ayı kapanı. Ha, bu zaten şey. Amorisi varmış. Mal ya, beklese var ya, bana mori atabilirdi gerizekalı. S. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Cidden çok güzel bir videoydu. Biraz kötü oynadık evet. Takımı yaşatamadım ama hep bana geldi, yaralandım. Tuzakçıyı hiç sevmem zaten. O zaman kendinize iyi bakın. Daha farklı videolarda görüşmek üzere. Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Çok güzel bir sunucu. Orada rank kasarız. Hatta ayın 13'ünde yenilendiği için rank kasarız beraber. Biz kasıyoruz arkadaşlar. Genellikle videoyu almak istiyorsanız bizim YouTuber Dost diye bir rolümüz var. O role erişirseniz arkadaşlar sizinle de video çekeriz. O role erişmek için de sürekli aramalara girmeniz gerekiyor. Seslere girip kendinize falan hep böyle oynamanız gerekiyor bizimle yani. O zaman ben bitiriyorum. Daha fazla böyle video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.